Bugün Allah'ın izniyle Edirne'de Osmanlı'nın miraslarından en büyüğü Dünya Mirası listesinde. Ben Ramazan'ı Ankara'da geçirdim. Ankara'da Kültür Bakanlığı'nın önünde büyük bir, bugünkü anlamda billboard diyorsunuz herhalde, büyük bir yazı vardı ve resim vardı. Edirne Selimiye'nin resmi Dünya Mirası listesine girdi diye. Bu ne demek? Türkiye'nin bir camisi şu anda Dünya Mirası listesinde. Yani sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın malı. Adı ne? Edirne Selimiye Camii. Esprisi ne? Esprisi Mimar Sinan'ın en büyük eseri olması. Mimar Sinan iftiharla şunu diyor. Benim 3 tane eserim var. Çıraklık, kalfalık ve ustalık. Çıraklık bilen var mı? Bilene alkış. Çıraklık ne olabilir?
Marketlerde veya bakkallarda
O değil. Çıraklık eseri. Çıraklık eseri ne olabilir? İstanbul'da Şehzadebaşı Camii. İkincisini hocamdan alacağım. Hocam kalfalık eseri İstanbul'da yine.
Süleymaniye Camii.
Süleymaniye, hocam alkış yok mu bilene? Tebrik ediyoruz Mehmet Demir hocam. Süleymaniye gerçekten görmeniz gereken eserlerden. Bilmiyorum İstanbul gezimizde Süleymaniye ziyaret edilecek mi? İnşallah ziyaret etmesek de geriden göreceğiz. Zaten İstanbul'un en işlek yerlerinden bir tanesi Eminönü. Eminönü'ne inersek zaten Süleymaniye hemen tepede yer alıyor. Hiç olmazsa geriden göreceğiz. Son Dünya Mirası listesine giren eseri ise Edirne'deki Selimiye Camii. Selimiye Camii gezileceği için ben detaya girmiyorum. Kendiniz bir